Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir çizim videosuyla karşınızdayım. Bugün ne mi çiziyoruz? Bugün Çilek Kızı çiziyoruz. Ve Çilek Kız hakkında madem dedim hani çiziyorum, birazcık dedim bilgi edineyim. İngilizceden çevrilmiş, öncelikle bunu söyleyeyim. Ayrıca tebrik, tebrik kartlarında böyle e, karikatür olarak, e, çizgi film olarak gösteriliyormuş. Sonra bebekleri filmi falan çıkmış. Evet, kısa bir bilgilendirmemizden sonra o zaman çizime geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu arada size çizime nereden başladığımı falan da söyleyeyim. Çizime bu çilek kızın yaprağından başladım. Sonra şapka, işte şu çizgi, şapkanın ön kısmı, e, saç, çünkü saç yüzün hatlarını oluşturuyor. Önce saçı yaptım o yüzden. Sonra yüz, sonra beden ve ayaklar. Evet, şimdi iki kalem kullanacağım. Bir Sharpie, diğeri de fineliner, ince uçlu herhangi bir kalem. Bu arada e, Sharpie'yi belli yerlerde, fineliner'ı belli yerde kullanacağım. Çünkü kolu fazla ince, yani kendisininki öyle. O yüzden Sharpie oraları biraz yapamayacak gibi, kalın çizecek gibi. O yüzden fineliner ile oraları yapacağım. Sharpie ile çizerken çok böyle bastırmayın ki, çünkü Sharpie böyle dağılmaya çok müsait bir kalem. Mahveder yani çizimi, haberiniz olsun.
Evet, gözü de boyadıktan sonra daha öyle bir yer kalmadı. Bu da gitti. Şapka yapıldı. Yaprak, çorap, göz. Evet, on sekiz numara. Şuradan iki tane. Bu arada Sharpie'lerimin bulunduğu bu kutuyu da Şok'tan aldım üç doksana. Yine siz de böyle alabilirsiniz. Bu arada alacağım kalemlerin birini çıkardım. Ay çıkarmadım ya. Şu ikisiydi. Bakıyoruz. on sekiz, on yedi, şu on dokuz herhalde. on dokuz. Evet. Orası kayıt, kayıtta mı hala? Evet, hala kayıttayız. Tamam, sıkıntı yok. Ay kızın gözleri çok tuhaf olmadı mı siz de benim gibi? Orada o kadar kötü olmamış da şu an böyle bir yeşil, beyaz, siyah. Şimdi on sekiz ile on sekiz hanginiz? Saçını yapıyoruz. Oo. Ayakkabısını. Oo. <laughs> Hemen o zaman yapıp geleyim. Ya da neyse hadi çekeyim ya. Çekeceğim. Vazgeçtim. Tekrar şöyle bir kontrol ediyorum. Evet, bu. Bu arada çilek kızı neden seçtiğimi de söyleyeyim. Benim çocukluğumdan beri böyle çilek kızlı bisikletim var da. O yüzden hastasıyım kendisinin. Dedim ben bunu neden çizmiyorum bu güzelliği deyip çizmeye başladım. Ama duyduğumda çok şaşırmıştım. Tebrik kartlarında çıktığını duyunca. Şirin çilek kız. Sadece bu kadarını söyleyebiliyorum. Neden? Yoksa telif yerim. Çok zekice. Ben buradan. En çok beni zorlayan yerini söylüyorum çilek kızın yüzü. Yüzünü ikinci kez çizdim. Hatta yüzünün eski hali arka tarafta. Yine onu videonun sonunda göstereceğim. Bu arada video birdenbire kesilirse lütfen çok özür diliyorum. Benim hatamdır. Çünkü pili az telefonun. Her an kapanma ihtimaliyle karşı karşıyayız. Neyse hadi siz izleyin.
Buraya geçiyorum. Bütün saçı bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hemen ayakkabısının bir tekini boyayayım. Öbür tekini göstermeyeyim. Gerek yok zaten. Hı, bakalım bakalım. Bu arada yanlışlıkla şu damlayı yanlış yapmışım. Burada beyazlık var. Görmüş olduğunuz gibi. Ama ben orayı siyahla belirttim. Neyse. Evet arkadaşlar, siz yokken hemen dudağını falan boyadım. Şarjı bittiği için hemen bir mola verdik. Zaten söylemiştim şarjı bitebilir diye. Yine Sharpie'nin böyle ten rengi kalemiyle boyadım ama <laughs> hali görüyorsunuz biraz bronzlaştı. Çilek kız, artık yapacak bir şey yok. Şimdi çilek kızımızın şöyle kameraya daha net göstermek adına minik çilleri var. O çilleri gerçekçi yapabilmek için ben bunu çok beğendim. Çizim yeteneğimi bir tık daha yukarı taşıyıp bunu çizebildiğime çok memnunum. Evet. Keşke ten rengi boyamız daha kaliteli, daha böyle gerçek ten rengi olsaydı da çilek kızımız böyle birazcık <laughs> tatilden yeni dönmüş hali. Çilek kızın tatilden yeni dönmüş hali gibi olmasaydı ama ben yine çok beğendim. Evet. Çok güzel oldu. Çok eğlendik. Dediğim gibi şimdi yine söylüyorum, yine soru cevap videosu yapacağım. O yüzden yorumlar kısmına benim hakkımda merak ettiklerinizi sorun. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bu serinin devam etmesini istiyorsanız hem yorumlar kısmına belirtmeyi hem de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.